Arkadaşlar kaput dalgalanması hakkında çok soran var. Instagram üzerinden abi sende de var mı, bakabilir misin diyenler olmuştu. yüz otuz yüz kırk kilometreden sonra benim kaputta dalgalanma oluyor, sende var mı diye yazanlar vardı. Onlara cevap olarak yazdım. Hatta bu konuda e, videoda çekmiştim ama videoyu nedense bulamıyorum. Muhtemelen e, silmişimdir. Hani müzikte telif falan geldiği zaman siliyorum bazen. Evet arkadaşlar, konumuz kaput dalgalanması. Aracımızda kaput dalgalanması var. Ee, benim aracım orijinal. Bu bunu her zaman söylüyorum zaten. Ve sosyal medyada takip ettiğim pek çok e, sayfada da bunu belirten, belirten arkadaşlarımız vardı. Kaput dalgalanması var. E, bakıma gittiğinizde söyleyin. Birkaç tane e, takoz koyup bunu e, giderebiliyorlarmış. Benim yirmi bin bakımda bunu söylemiştim. E, daha sonra yaptınız mı diye sorduğumda evet yaptık dediler. E, daha sonrasında e, yine dalgalanma var arkadaşlar ama e, o kadar değil. Yani rahatsız edecek kadar değil. Daha önceki çok rahatsız edici. Sanki kaput açık mı bıraktım endişesi doğmuştu bende. Hatta otobanda giderken arabayı kenara çekip bakmayı dahi düşünmüştüm. Ama e, arkadaşlar dediğim gibi e, o bakımda söylediğimde bir tık daha azaltmışlar. Sizlerin aracınızda da e, muhtemelen F C beş kullanıyorsanız vardır. Dikkat edin. Belki de olmayabilir arkadaşlar. Şimdi ben çoğu kişide var diye duyuyorum, e, biliyorum ama belki sizin aracınızda yoktur. E, otobanda giderken yüz yirmi yüz otuzla giderken buna mutlaka bakın. Dikkat edin, e, köşelere bakın arkadaşlar. E, ya da şoför tarafının hemen e, direksiyonun tarafına köşeye bakarsanız bunu hissedeceksiniz. O video silindiği için e, böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Bana çoğu zaman soruyorsunuz Instagram'dan araç karşılaştırması isteyin diyorum arkadaşlar. Benim çok fazla teknik bilgim olmadığını her zaman zaten söylüyorum. Ama kullandığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla sizlere e, araç, kendi aracımla karşılaştırma videoları çekiyorum. E, benim aracım biliyorsunuz Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. E, sizin aracınız da aynısı ise Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Karşılaştırma isteyebilirsiniz. Ben de anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, video çekerim, fotoğraf çekip atarım. E, bu şekilde de yardımcı olmaya çalışıyorum. Son günlerde yirmi bin aboneyi geçmiş durumdayız. İlk hedefimiz yirmi bindi. E, onu geçtik.
yirmi bin aboneye geçtik. Hedefimiz tabii ki yüz bin ama yine küçük hedefimiz otuz bin. Ee, sizlerin sayesinde olacağız. Bazı arkadaşlar basit buluyor bazı videoları. Arkadaşlar e, kime ne göre basit olabilir, kimine göre e, yani e, teşekkür eden arkadaşlarımız oluyor. <laughs> Aynı video ya bunu da mı çektin diyen oluyor. Biz videoyu bu, bu platforma koyuyoruz. İsteyen istediği şekilde alsın. İşine yararsa ne mutlu, işine yaramazsa da izler geçer. Ya olumsuz yorumlar da geliyor. Olsun gelsin. E, gerçekten e, o kadar e, video var ki bu platformda. Yani saçma sapan, daha abuk subuk. Biz yine de kendi aracımızda kullandığımızı bu platforma koyuyoruz. Dediğim gibi isteyen alıyor. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bitirmeden önce hala kanalıma abone değilseniz bu tür bilgiler için ve bundan daha güzel bilgiler için desteğiniz çok önemli. Abone olup destek verirseniz, videolarımı beğenip destek verirseniz, videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.